Evet arkadaşlar, bugün size yeni kurduğum bir texture pack'i tanıtacağım. Texture pack hem mod hem pack. Arkadaşlar iki tane özelliği var. Hem mod oluyor hem texture pack. Bunun yapılışını arıyorsanız Android oyuncuya gidebilirsiniz. Şimdi bu ve yaparsanız gerçekten çok, ben belki ben de gösterebilirim. Belli olmaz. Ben gösterirsem zaten Android oyuncuya da gerek kalmaz. En son aktif mi bırakmışım? Evet, gördüğünüz gibi şu an elimde gar... Ha gel. Dur. Ha, ben gardiyan var sanıyordum. Ha doğru. Herhalde ha, devre dışı yapmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Gigamob. Arkadaşlar ben şunu yapmazsam olmuyor da. Yani işte devre dışı bırakmışım ya. Gidelim Texture Pack. Şuradan. Gigamobs. Aktifleştirdim. Ha şimdi. Şimdi arkadaşlar biraz çıldırma zamanı. Şimdi arkadaşlar göreceğiniz şeyde inanamayacaksınız. Gördüğünüz gibi Gigamob adı buradan geliyor. Çünkü her şey dev, o yüzden Giga. Ve şu an şu tavuk var ya, aslında o ben, bu tavuk. İnanır mısınız? Gördüğünüz gibi binemiyorum. Yani şimdi bir tane tavuk, şu tavuk. Gördüğünüz gibi bu ağaç çıkıyor. Ve şimdi size Ghast'ı göstereyim. Ghast'ı biraz çıldırabilirsiniz. Bak.
Gazda değişiklik yapmamışlar mı? Aa, yapsaymış da iyi olurmuş. Öyle yapmışlardır diye düşünüyordum. Arkadaşlar bu arada Guardian'da değişiklik var. Yo, arkadaşlar şunların zıplama sesi de iğrenç. Bili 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 diye zıplıyorlar ya. Gördüğünüz gibi. Oha, oyuna yeni gardiyan eklenmiş. Arkadaşlar iki tane gardiyan olmuş. Oyuna arkadaşlar küçük gardiyan eklenmiş. Bir de bunların babası eklenmiş. O süper. Benim haberim yoktu. Bu videoda öğrendim. Herhalde şeyde yapmışlardır ya. Aletlerde bir değişiklik yok. Sadece moblarda zaten mobs diyor başında bile. Villager. Villager'da değişiklik yok. Arkadaşlar koyunlar da dev gibi olmuş. Bu ne? Sadece küçüklerinde değişiklik yapmışlar. Yok, küçükler, e, küçüklerinde de değişiklik var lan. Yuh, çok hızlı. Yok. Arkadaşlar ve şey bir şey yapmışlar. Kötü olmuş bu sanki. Gördüğünüz gibi bir tane yiyorlar. Bir tane yemesen bu altı blok falan yese tek seferde daha iyi olurmuş. O kısmı atalım. Derslerde bir şey var diye düşün. Lan bu what the fuck? Yarasa benim kadar lan. Benim kadar yarasa var lan dünyada. Gerçek dünyada. Bakalım hasarları değişmiş mi peki? Şu hasar vereyim şuna bir. Öleceksin. Oha, vuramıyoruz. Arkadaşlar vuramıyoruz lan bunlara. Ana. Arkadaşlar vuramıyorum. Bakın gözünüzün önünde vuramıyorum ya. Bakın böyle küçüklere vurabiliyorum. Lan arkadaşlar bu arada şu yapacağım çılgınlığı da şimdi yapayım.
Minecraft çılgınlıklar serisinde yapacaktım. Ve şu an oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Heh, oyun çökmüştü arkadaşlar ya. Çok fena çöktü az önce. Çökmedi de yani. Bayağı bir gidiyordu az kalsın. Şimdi. Arkadaşlar şimdi şunu yapasım var lan. Bakalım ne olacak. Blaze. Aha. Bu videoda da yapayım yani. Bari bir yapayım. Bu tanıtacaktım, bir de üstüne tanıtmanın yanında bir video iyi gider. Ve Blaze'lerle kapışması. Ula saldırın saldırın, bak o size arkadaşlarınızın intikamını alsanıza lan. Wither nerede? Etraf. Ama Wither bile bunları öldüremiyor. Onun farkında mısın? Wither lan, bari Wither'sa öldür lan şunları. Bunları vuramıyor bile. Arkadaşlar burada iskeletlerde değişiklik yapıldı. Artık iskeletler hep böyle. Göstereyim. Mesela iskeletin aldım. Gördüğünüz gibi artık kalkanlı iskeletler çıkıyor hep. Yani bir tane normal çıkmıyor. Hep bir de zincir. Bir tane ve altın olsun bir şey çıkmıyor yani. Bazen de böyle çıplak çıkıyor. Arkadaşlar ben buradan gideceğim, F P S kasıyor. Ben bunu böyle Modlu Survivor'da kullanırsın falan diye düşünmeyin çünkü gerçekten oha hala bunlar koşuyor burada. Arkadaşlar bunları hatırladınız mı az önce koşanlar? Yuh yeri yeri yiyerek gidiyorlar. What the fuck? Oha oha annesini itiyor. Anneni itme lan. Oha. Annesini de. Aa, bunları vurabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi yeni fark ettim. Gördüğünüz gibi atların küçüğü bile hayvansi bir şey. Lan gelin lan siz hayvansınız. Ben hay Allah kaç kaç bir P S kası. Lan sen şu yavruyu mu olursam anneyim. Annemi yakal. Yavrum çok hayatta olacak mı?
Arkadaşlar bu video... What the fuck? Arkadaşlar şöyle bir özellik gelmiş. Bakın bakın. Az önce oldu. Hadi. Bir daha olsun. Az önce ben bindim bunun üstüne. Bu video bu kadar. Bu videoda bayağı fail yaşadık. Görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın. Ya! Kendisi kıpırdatıyor beni.